Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Battlefield 1'in çok oyunculu mekaniğini inceleyeceğiz. Ben uzun zamandır Battlefield 1 Twitch yayınlarında da oynuyorum. Tek başıma da oynuyorum. Yakında başkalarıyla beraber de videolar gelmesini planlıyorum. Ama ne kadar yakın bilmiyorum. Ha bu arada Battlefield 2042 çıktı. Var ya. Uf, sadece şu an açık beta'da ama çok güzel ya. Yani öyle böyle azıcık biliyorum da. Of, ne oldu? Arkadaşlar şimdi genelde arkadaşlar burada bulamazsınız. Yani benimki premium şeyde premium sırada oluyor. Ben bile zar zor buluyorum. Bu da hızlı karşılaşma diyeceğim. Direkt akın. Cephe hattı Fetih. Ben Fetih diyeceğim şimdilik. Karışık haritalar direkt gönder gelsin yani. Bu arada arkadaşlar hafta sonu yayın yapmayı düşünüyorum. Ben bunu şimdi Perşembe günü çekeceğim ama siz bu videoyu Cuma günü göreceksiniz. Bakın full Fetih oynamışız yalnız ha. Full Fetih. Ben bu arada taarruzcu değil şey oynuyorum arkadaşlar. Support yani makinalı tüfek, ağır makinalı tüfekle oynuyorum. Ya daha çok ağır asker anlamında kullanmışlar da destek askeri olarak geçiyor aslında. Yani böyle havan koyuyorlar. Bir şeyler falan koyuyorlar. İşte anladınız siz bence. Abi nasıl oynayacağız lan? Hava taarruzu değil. Akın. Akın gönder o zaman. Abi sen... Oha lan, 2 saniyede adam girdi. Bu nasıl bir şeydir? Neyse o zaman bunu oynayalım. Ne diyor? Radikal Hutiler sızma taktikleri kullanan bütün kitlerde bir tür tank savar silahı bulunur. Ancak en yüksek tank savar kapasitesi taarruzdadır diyor. Evet tamam. Az önce bir şey yazıyordu da onu okuyamadım. Neyse hadi artık oyun açılırsa başlayacağız. Açılmamış bir şey yokmuş, kötü. Tokasımız var. Neyse hadi açıl oyun, açıl oyun. Savunmacı olarak telgraf etkileşime girerek yerini tespit ettiğin düşmanlar askerlerine topçu ateşi isteyebilirsin. İyiymiş. Oo. Dostum İngiliz olmayız biz, Türk oluruz. Hadi be, Türk yapmıyor bize. O zaman biz de İngiliz oynarız. Bu bizim için çok da sorun değil yani. Ama keşke Türk olabilseydik. Abi tankın içinde oynayamıyorum hiç. Adam gibi söyleyeyim. Oha, nereden sıktın? Lan oha ama ya. Her giydiğinden böyle olur bir insanın ya. Her giydiğinden böyle olur. Her giydiğim maçta direkt olarak bozguna uğruyoruz ve maç bitiyor. Her giydiğimde yani. Hiç eksiksiz olarak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hadi açılsın. Oo şut. Ya keşke biz de burada olsaydık. Bu acaba ne simge geliyor? Sanırım bu o turuncu olan en iyisi, diğeri bir alt, öyle öyle devam ediyor işte sanırım. Yeni Battle Pack'te açılırsa sıradaki turun başlamasına devam et, devam et, devam et. Hemen şöyle bakalım. Ya şu madalyalarda hiçbir şey yaramıyormuş. Sebrülbahir, Alçıtepe, Çanakkale. Onlarda görev varmış. Neymiş o görevin ismi? Sezar Tacı, Sezar Tacı, Gümüş Piyade, Deniz Vasıtası İmhat. Aldım ben onu. Kazak mahsulleri. Ha, bu Ruslar. Şan Lejyonu, manga tamiratı, manga iyileşmesi, manga ikmali falan filan. Bu da işte bir sürü şey. Oyun hazır, gir yani. Herhalde gideceğiz. O Türküz. Lan. Lan oyuna iki kişi giremiyor mu ya? İki kişi giremez mi ya? Bir de oyuna iki kişi giremez mi? Neyse o sırada özelleştirelim. Şekil şeyler takabiliyor muyuz? Bir bakalım şöyle. Nişangah. Bu böyle kalsın ya. Büyütme görüntümüz var mı? Siper ustası takalım hemen. Ortaya doğru, evet öyle olsun. Hem kafa kısmına doğru gider. Hadi be, bir kişi girsin bizim takıma. Türklere bir kişi de giremiyor mu? Hadi. Hadi ya. Lan hadi, bir kişi giremiyor gerçekten. A tur başlıyor, neyse 10'a 9 kazan. Aha 10'a 10 olduk. Tamam, kesin kazanacağız. Az önce ihtimaldi. Şimdi yüzde kesin yani. Aldınız siz yüzde kesinden. Aa oralarda doğamıyormuşuz. Hadi yüzde kesin ihtimalle kazanacağımız savaşa gidelim bari. Oo bakın, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bak bak bak. Oh! Oo taarruzcu değil mi? Yok lan. Ağır makinalı tüfek girmiş. Hintli gelmiş. Hintlileri getirmişler. Hadi hadi açıl açıl açıl. Tabi İngiliz oldukları için. Öyle oluyor. O abi lan burası çok güzel kuşanma yeriymiş ha. Buraya böyle geleceksin. Yotacan, açacaksın teleskopik manga neydi bunun ismi? Fransız silahı bu da. Bir şeydi bu. Hatırlayamadım şimdi. Şuradaki yaşıyor mu? Yok, ölü.
Etrafa bir şöyle bakıyorum. Da bir şey yok yani. Keskin nişancı gibi arıyoruz adamları. Yine de bir şey yok. Aha bak gördünüz mü? Gördünüz mü? Burada Battlefield 5 videosu da gelecek. İstiyorsanız yorumlara yazın. O bu yanıyoruz yanıyoruz. Lan Battlefield 5'te iyileşebiliyorduk. Burada iyileştirme diye bir şey yokmuş ya. Of. Ya bir de size göstermek için Assault olarak falan da oynayacağım arkadaşlar. B'yi imha etmişler. Koş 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 koş. A'yı al, A'yı al. Hadi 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 bastır. Oha oha. Nereden vuruyorsun ya? A oradaymış. Normal oradan vurması. Hadi. A da gitti. A da gitti arkadaşlar. A da düştü.
Objectives.
Ne oluyor dedim bir an. Alarm mı çalıyor? Oğlum taarruzcu modunda da savunma yapılmaz ki.
Return to the
Allah. Allah lan abi ya. Orada süngü taarruzu yapacaktım onlara. Neyse. Şurada do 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 do. Lan Osmanlı topuzuyla da alırız biz adamı. Keşke Osmanlı tokadını da koysalarmış da. Daha güzel olurmuş. Bakın bunda şöyle bir şekil yaptım. Nasıl olmuş? Beğenmişsinizdir umarım. Aa bakın bakın. Görüyor musunuz? Uzaktan keskin nişancı. Şerefsiz yani. Keskin nişancı eşittir şerefsiz. Öyle anlayabilirsiniz siz. Lan ama ya. Böyle olunca da süngü koşamıyorum ya bir de. Aa makinalı tüfek var lan. Kullanırım ha ben bunu.
enemy to our artillery.
Oha lan, atom bombası atsaydın. Aynen kardeşim, aç kapıyı az kargo oldu. Oha, tank savar bombalarıyla öldürdüler lan bizi. Böyle bir şey olur mu ya? Neyse. Bir de medik olalım. Medik'te çok sevmiyorum Medic'i ya. Medic çok geliyor. Ya Medic en işe yarayan, en çok herkesin olması gereken ama işte oha ya. Ama ya işte Medic'i aldın siz. Ben Medic'le uğraşmayacağım. Bir de keskin nişancı yapalım son. Şuraya gidelim. Buradan vuracağız adamları ne de olsa.
The enemy has armed objective
B'ye bombayı kurmuşlar, daha patlamamış. Aa bak sisli hava şu anda. Lan ama ya. Sisli havada. Sissiz olsa vururduk buradan adamları da.
We have lost objective Apples.
Neyse ve sıfırlama mesafesini değiştir. O iyiymiş. Aa bak bu uzaklaştırabiliyorsun. Maksimum 300 metre ama. Neyse şöyle bir şuna bakalım. Adam görürsek söyleriz.
We have lost objective.
Şöyle atalım. Koy, at.
The enemy have been halted by
At. Arkadaşlar bu arada Battlefield 1'de olanlarla Battlefield 1 oynayacağız. 5'te oynarız diye düşünüyorum. Bir saniye, bu kadar yetişmiyor periskop. Yani periskopta nereye kadar değil mi? Bakayım buraya da yetişmiyor. Lan periskopsun azıcık da yetiş ama. Oha oha! İşte bak. Böyle. Makinalı tüfekle vurdu. Teleskopik ağır bir makinalı tüfek.
enemy is advancing.
Onu yenemezdim. Alıyorum abi şunu. Son şansımız yani. Burayı aldıran bitiyoruz burada, görüyorsunuz. Gördünüz mü? 74, 70 şansları var. Ve yani öyle bir taarruz ediyorlar ki. Böyle bir şey yok yani, anladınız siz. Normal şurada uçak savarla top falan oluyordu, koymamışlar. Aha. Kullanılır. Ben bunu kullanırım. Abi şöyle to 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 kıyı boşa tarıyoruz. Mermimiz de az ama. O adam vurdum az önce. Şöyle kıyı tarıyorum ki
To our artillery.
baskı oluyor ama hiçbir de kimseye vurulmuyor. Yani var ama yok gibi bir şey bu. A'yı savunun diyor. Komutanım de diyorsa yaparım. Emredin komutanım havasındayız ama. Bakın şu yukarıda bir makinalı tüfek oraya çıkıp onu alacağım. O makinalı tüfek de olmayabilir. Ne o, hiçbir fikrim yok ama. Abi ya Battlefield 5'teki can kiti ile inşaat etme özelliği buraya kesinlikle gelmeli. Gelmezse var ya. Ya gelse çok güzel olmaz mı ama? Battlefield 5 oynayanlar bilir. O çok güzel bir özellik bankası inşaat etme. Şu an bu arada sırf şey yapmak için yapıyorum. Yapmak için yapıyorum yani. E, X. X. Emre uyuldu. Emre uymasaydım eksi mi verecektin? Hayır. Hah tamam. Ölmedim. Ölersin vallahi dediler. Ölemedim. Neyse şöyle geç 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 geç. Şöyle çık çık çık. Bak şöyle. Abi ama böyle de olmuyor ki. Buna da yaptığına şerefsizlik denir yani. Oh!
We have lost objective Butter.
Oha ya.
Arkadaşlar bu video bu arada çok uzun bir video olmayacak. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Videoyu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı ve videoda anda haberdar olmak isterseniz zil sesini de hepsini açmayı unutmayın. Ve doğduğumuz anda öldük, harika oldu. Arkadaşlar bu videonun çok uzun bir video olmamasının sebebi şu. Ya oyun mekaniğini size nereye kadar gösterebilirim? Yani oyun mekaniği de bir yere kadar. O kadar da uzun uzun gösterecek değilim. Oynarsanız öğrenirsiniz. Hem bir sürü çok oyunculu oynayan kişi var. Ben hikayeyi yapmak istiyorum daha fazla. Dün Battlefield 1 sildim demiştim. Ama dedim ben Battlefield mı Valorant mı dedim bir kendi kendime. Sonra dedim ki Battlefield dedim. Aa ya G'ye tıklayacağım diye F'ye tıkladım ya. Aa lan iyileşti lan. Aha iyileştirdi beni. Ne oldu lan? Hint abi. Hint'i vurduk Hint'i. Lan abi genelde hep Türklerde oynarken böyle oluyor. En sonuna kadar sürekli kaybediyorlar. Sonra kazanıyorlar son turda. Hep ben oynadığımda en azından böyle oluyor. Bir daha da bu arada şey oynamayacağım.
Coordinates have been sent to
O şu an oynadığımızı sevmiyorum ben bunu. Bu arada bombardıman yapıyorlar ha. Lan o da şey varmış. Ya keşke şunun teleskopikini çıkarma olsa. 5'e tıklayınca alttan bakıyordu. Bu arada arkadaşlar inşaat şey değil. İnşaat şey başka bir şey. Bu da yok. Yani Battlefield 5 videolarından görürsünüz onu da. Abi hadi bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Aha bakın çatışma var. Aha bakın vuruyorlar. Vuruluyoruz.
enemy coordinates.
Aa bana takviye yapıyorlar da keskin nişancılar. Keskin nişancılar dıt dıt dıt. Yani keskin nişancılar içimden öyle diyesim geliyor açıkça söylemek gerekirse. Ne olsa şerefsizlik yapıyorlar. Şerefsizlik yapacaklar, siz de aa çok teşekkür ederim. Şerefsizlik yaptınız bunu diyeceksiniz yani. Ben eğer bir oyun kurarsam eğer ileride sizle oynarken o zaman kesinlikle şey olmayacak, nasıl anlatsam, keskin nişancı sınıfını açık bırakmayacağım.
Enemy coordinates have been sent to our.
Lan bomba, aa buraya da bomba düştü. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Adana, Adana, Adana merkez. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Oha, oha nereden saldırıyorsun? Lan ben de tarz yok lan. Bir kere ben bunu oynamıyordum ki. Ben eskiden Lewis Gun'ın teleskopik ile oynuyordum. Lewis Gun teleskopik oynayacağım ben. Hafifte miydi? Bastırma var. Bir de hafif var. Hafifte oynuyordum sanırım ben. Hafifin şey vardı. Oha lan! Doğduğun anda vurmazsın ki.
Bastırmada oynuyormuşum. Neyse. Hemen şuradan bir bastırmayı alayım. Bak oradan vuruyorsun. Gel adam gibi savaş lan burada. Adam gibi savaş yani. Ne işin var oradan? İşte demeye çalıştım bu. Lan sanırım bundan sonra son şeyimiz kalacak ya da bu son. Bilemiyorum. Lan bu ne biçim dürbün? Lan kaybettik değil mi burayı? Kaybettik değil mi?
We have lost both objectives.
Yeni hedefle geri çekiliyor koçum. Bizde geri çekilme yok. Bizde geri vites yok koçum diyeceksin bunu aslında. Lan abi ya. Bakın burası son ha bu arada. Bak şuraya pusu kurup vurabilirim de burayı kesin ele geçirirler. Ben kalenin şu üst surlarında asıl pusu kurmak istiyorum da. İşte bilemiyorum. Bu arada yakında videoyu bitireceğim bu arada.
The enemy is
Bu arada ne lan? Of böyle konuşurum ya. Türkçem hiç mi olmaz? Bir insan Türkçesi bu kadar olmaz yani. Arkadaşlar videola ileride daha fazla edit yapmak istiyorum ama işte edit bilmeyince olmuyor. Ha bu arada arkadaşlar yeni hatırlatayım. Az önce Valorant, az önce diyorum. Of. Şimdi bunu Valorant attığım günle aynı gün çekince öyle oluyor tabi.
enemy coordinates confirmed to our artillery.
Valorant'ta söylediğim gibi geçen videomda yani. Artık bir e-spor takımı kuracağım. Şu an sizin izlediğiniz gün kurulmuş olacak büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken. Ama şu an daha kurulmamış olacak. Zaten kurulduğunda direkt göstereceğim size. İnşallah internet kafe zorunlu değildir şey kurmak için. Ha, bu arada dürbünü değiştirmeyi unuttum yine. Harika. Bu arada tankla geliyor. Lan bu arada. Allah Allah, kendim bu arada demekten sıkıldım. Lan tank geliyor, vursana şerefsiz. Oha ne anas. Abi al şu bazukayı, al şu bazukayı, geç oraya, vur şunu. Lan bekle, bunda da varmış. Yani şunu da özelleştirin. Ya yine bu arada diyecektim, kendimi tuttum neyse ki. Nişanga US gezerler ikiz büyütme. Tamam geç şuraya da. Vur şu tankı. A hedefini imha ederler çünkü tank var. Bizde tank var mı? Ne arasın bizde tank? Anca İngilizlerde olsun tank. İngiliz, pislik İngilizler. Ya İngilizler pislik değil de o zamanlar için pislik tabi.
Bu zaman İngilizce o zaman İngilizce aynı mı yani? Sizde. Sizde yani. Çok takılıyorsunuz lan sözlere. Takılmayın lan sözlere. O sözle bu söz aynı değil yani.
Enemy has armed objective Butter.
Abi yardır şuraya doğru. Yardır yardır. Adana merkez. Sürekli Adana merkez söylemeye bayılıyorum. Evet. Aha da vurdular. Keskin nişancılar sizin ben. Sizin dıt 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 dıt. Doğ şurada bir. Ya şurada doğ, fark etmez. Havaya sıkacağım çünkü. Kayıp ettik, kayıp ettik. Hiç umut yok, umut yok. Bizim yenmemiz için oraya gideceğiz. Tankı yok edeceğiz falan filan. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi beğendiyseniz tabii. Oho, tam siz like tuşuna tıklayın yeter. Abone olun ve de lütfen zilleri de açın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olun. Like atmanıza gerek yok. Şu an hiçbir işime. Ama atın da ya. Daha fazla kişinin karşısına çıksın. Neyse, bay bay.